On gündür düşünüp taşınayım. Bu adam derde koydu başımı. Bana ne ima etti anlayamadım. Anlasam bile inanamayım. <laughs>
Ne oldu Bedia teyze, kim kime ne ima etmiş?
Sana ne oluyor Vahide? Biz kendi aramızda konuşuruz.
E, suyu ısıt dedin, ısıttım, onun için girdim içeri.
Ee, ısıttın mı?
Isıttım.
Ey haydi yıka kız şeyleri haydi. E?
Ne, neden ben yıkayayım, nereden çıktı? Hem benim işim var, atış talimi yapacağım.
Tek yürü müsün Bediye Hanım? Duyay mısın ne dey?
Aa, duyayım, duyayım. Duyayım Fatmacığım, duyayım. Aa, başın dertte kız kardeş bilim. Bu senin vaide koca bulamayacak. Bu gidişle bu erkek sadiyen evde kalacak.
Ben evde kalacağım Bedia teyze, oldu mu?
Olmadı, olmadı, hiç olmadı. Atış talimi falan yok. De haydi, koca var, haydi.
Koca moca yok.
Var.
Yok deyim.
Var deyim.
Yok deyim.
Git kız şeyleri yıka deyim, haydi.
Yıkamayacağım, vatan savaşa girey, kız şeyleri yıka değilsin.
Kız sus, kız yok böyle bir şey, böyle bir şey yok. Padişah efendimiz ne vakit bile kükremiş, Yunan hepten geri kaçmış, yok böyle bir şey.
Uyuyun siz daha, uyuyun. Yunan girsin toprağımıza, o vakit göreceğim sizi. Tesu ben çıkayım.
Ne çıktı?
Aa, çıktı çıktı say. Vallahi çıktı.
Emine, Pembe, gelin buraya, gelin buraya. Gel, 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 sen de gel, dur. Hey. Her bir şeyi Fatma yapsın. Yemeği Fatma yapsın, bulaşığı Fatma yıkasın, temizliği Fatma yapsın. Fatma, Fatma, hep Fatma. Niçin? Niçin? Beyaz kızım kocasına çocuk doğuramay. Benim kızımın kulakları duymay. Bu da kendini çavuş sanay onun için. E anlat Bediye Hanım, dinleyeyim seni. De haydi gelin.